Hazır mıyız? Aman, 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 aman ya. Boluluyum Bolulu, seviyorum ben onu. Ah Boluluyum Bolulu, seviyorum ben onu. Buradan böyle çıkınca gıdır gıdır alırım soluğu. Buradan böyle çıkınca kaç kere alırım soluğu. Hele yandan, hele yandan, sağdan, soldan, Allah Allah. Şimdi çifte telli çaldı mı oynamak ister. Öyle kuru kuru olmaz çifte telli. Var mı şu sahnede oynayacak dört kişi şöyle sağlam oynayan? Var mı oyuncu? Şöyle sahnedeki gırgırı verelim, değil mi? Şöyle sağlam dört kişi alalım oyuncu. Var mı oynayacak? Alalım şöyle sahneye. Çifte telli öyle kuru kuru olmaz ya.